Anne anne karpuzu kavun dondurma var mı?
Asya'cığım ne karpuzu kavunu dondurmayı ben nereden bileyim şimdi?
Ya o zaman sen bana ver, ver, vermezsen bana cappuccino çağırırım.
Yine mi Valentina, Ballerina Cappuccino çağırdı? Hayır çağırma, o çok ses çıkarıyor. Herkes, herkes o sesten rahatsız oluyor. Lütfen çağırma. Tamam mı? Ben bir bakayım.
Alo çabuk gel.
Var. Hayır Asya'cığım çağırma Asya'cığım.
Aparasana bana cappuccino. Geliyormuş yollamış.
Tamam ben bakıyorum. Tamam sen onu çağırma. Ben bakıyorum hemen karpuzu kavunu dondurma.
Aa geldi.
Hemen. Aa süper. Yine de burada varmış karpuz kavun. Bence Asya'ya ben bunları vereyim. Karpuzu dondurma gibi yer. Bence de olur. Çok da güzel olur hem de. Asya'cığım çağırmadın değil mi Valentina Cappuccino'yu? Bak sana karpuzlu ve kavunu dondurma gibi getirdi.
Evet.
Ya çağırmış mıydın?
Evet. Bana cappuccino verecek.
Bunları onunla mı yiyeceksiniz?
Evet.
Ama hayır Asya'cığım. Kapı çalıyor. Geldi deme. İnanmıyorum. Neyse gelsin o zaman, tamam. Tamam hadi gelsin. Getir hadi gelsin. Asya'cığım ben geldim. Karpuz yiyelim dedin. Çok heyecanlandım ya bu sıcaklarda karpuz kavun yemek çok güzel olacak. Geliyorum Asya'cığım. Bana da ayırdın değil mi? Bitirmedin.
Evet.
Asya'cığım hani nerede karpuz kavun?
Burada.
Aa, gel hadi gel de yiyelim birlikte bu sıcaklarda ne iyi gidecek şimdi karpuz kavun.
Gel otur da ye.
Otur ya. Ya benim çok dans yapıyorum. Ben biraz dans yapa yapa yiyeceğim karpuz kavunu.
Tamam.
Çok güzelmiş ya, harika.
Ben yiyeceğim istediğimi.
Asya'cığım bitirme. Bitirmişsin bana bir de diyorsun ki gel yiyelim diyorsun. Hepsini bitirmişsin. Ver de bir tadına bakayım. Getir bir tadına bakayım.
Ben sana en büyüğünü alayım. Bu.
Hadi ver bakalım bana da birazcık. Hadi ver bakalım.
Yarın.
Ay teşekkür ederim Asya. Çok güzelmiş. Annen haberi var mı benim geldiğimden?
Var.
Bir şey demedi değil mi? Aa iyi bari ya. Valerina Cappuccino. Hoş geldin. Asya seni aramış yine. Gel karpuz mu yiyelim demiş sana. Geldim geldim Asya geldim kız. Karpuz kavunu bitirmedin.
Annem çağırıyor. Annem çağırıyor. Ben çabuk gidiyorum, tamam mı?
Nereye gidiyorsun, beni çağırdın?
Ben ben spor yapacaktım.
Spor bence de, hadi kalk birlikte biraz spor yapalım sonra ben de gideyim. Zaten akşam oluyor. Hadi gel birlikte spor yapalım. Hadi gel.
Gel bunları
Abin nerede bu arada?
burada.
Ne yapıyor orada? Oo.
Apartasyon seni
Hadi Asya'cığım o zaman gelmişken bir bale yapalım. Ondan sonra ben gidim. Zaten akşam oldu. Annen de bana artık kızma.
Ay bunları bitirelim.
Ha tamam doğru, karpuz kavunumuzu da yiyelim gidelim o zaman. Hadi getir karpuz kavunu birazcık yiyeyim de ben de gidim artık.
Tamam.
Hadi getir bana. Hay hadi getir de yiyeyim de gidelim artık. Abin gelmeden kaçayım en iyisi ben ya. Şimdi abin gelirse bir de o beni lafa tutar. Oh getir bir ağzıma kat bir tane. Oh serin serin yiyeyim soğuk su.
Tamam.
Ya bir tane katar mısın ağzıma? Bir tanecik katar mısın ağzıma? Hmm, soğuk soğuk yiyeyim, çok sıcakladım zaten.
Ben kabus kavunu yine getiririm.
O. Tamam o zaman hadi görüşürüz. Annen gelmeden annen kızacak yoksa bana. Hadi görüşürüz Asya. Yine beni ara tamam mı?
Tamam ben de.
Yine beni ara.
Anne.
Ne oldu Asya?
Tın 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 sabahı geldi.
İnanmıyorum. Evet Tuntun Sahur burada şu an. O da mı karpuz yemeye gelmiş? Valentina Cappuccino'dan duydun değil mi? Evet ondan duymuş. Asya'cığım hep sen başlatıyorsun bunları biliyor musun?
Hayır.
Evet Valentina Cappuccino'yu aradım.
Ay kendi, kendi, kendileri beni arıyor.
Tuntun Sahur da gelmiş yine.
Sonra da geldiler.
Kendileri mi arayıp geliyor?
Evet.
E bana da diyorlar ki Asya bizi çağırdı diyorlar.
Ben arıyorum. Ay ben aramadım onu. Kendi arıyor. Anne görüntülü.
Hem de görüntülü arayıp seni çağırıyorlar. Neyse bir tane de Mehmet Asaf hadi Tuntun Sahur'a yedir de gidin ben. Gitsin. Hadi yedir. Bir tane ver, canım istedi artık ama ya. Çok hava zaten sıcak.
Nerede ki?
Yanın tam yanında.
Nerede?
Tam yanında. Evet bir tane ver hemen gidiyor.
Ay düştü.
Tamam. Teşekkür ederiz. Hadi görüşürüz.
Asın ettim.
Akşam oluyor ben.
Anne bir tane.
Akş akşam oluyor ben gidiyorum. Hadi Tuntun Sahur görüşürüz çocuklar. Çocuklar, çocuklar. Karpuz, kavun, dondurma dediniz, yediniz mi?
Evet.
Tadı güzel olmuştu değil mi?
Evet.
Gitti mi Valentina Cappuccino ile Tung Tung Sahur?
Evet gittiler.
Niye çağırıyorsunuz sürekli onları?
Aa dört yine aradı.
Hayır Asya'cığım akşam oluyor artık.
Araya.
Hayır.
Çabuk gel yine.
Hayır Asya.
Çabuk çabuk.
Asya. Hayır.
Geliyor.
Kapıyı açmam ki bu sefer onlara. Hayır. Boşuna.
Gel.
Hayır boşuna Asya'cığım. Mm, kapıyı açmam. Beni kandırma. Beni kandırma Asya'cığım.
Bak kendi yanıma. Benim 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 aramdan bana diye koyuyor diyor.
Hayır aramak yok. Hayır aramak yok.
Kendisi yedi sana.
Asya'cığım.
Açtı.
Hepsini bitirdin mi?
Aa, aa bana kapısını arıyor. Onu kapattım.
Aa.
Kapattım.
O zaman başka zaman çağıralım.
Hayır.
O zaman görüşürüz Asya'cığım.
Evet ben geldim. Geliyorum.
Görüşürüz.
Aşağı, aşağı titire ver.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmuyoruz.
Ona bak. Evet.
Beğenmeyi unutmuyoruz.
Baba.
Asaf yine. Asaf.